Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
La ilahe illallah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ebde'al alem ala ahseni nizâmin ve ecmeli minzal. Ve kaddere cezâ ibâdihi bimâ yucibuhul ef'al.
فسبحان الذي تنزه عن كل نقص وهو في حقه محال. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نظير له ولا مثيل له، الذي قال في محكم كتابه: وما لهم من دونه من وال. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، الذي كان يحكم بين أمته بمقتضى أوامره الجلال. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق، أمراء المؤمنين حضرات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي القدر الجليل، وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ey müminler! Gölge insanı nasıl peşini bırakmaz? Hiç gördünüz mü bir kimsenin peşinden gölgesi ayrılsın? Görmediniz. Bakmazsınız ki göresiniz. Ayrılmaz. Ecel de diyor gölge gibidir. Bilesin. Yani dört köşe olup da yatma. Ecel insanın arkasında gölgesi gibi yürür.
Yukarıdan emir geldi mi kapar. Ya herif lan, filan kimse öldü. Allah. Ya herif sabah çivi gibi, çam yarması gibi, elle kirişi gibi ve nasıl? Nasıl oldu da öldü? Nasıl oldu var be? Can taşıyoruz. Can emanettir. Emanet sahibi istediği vakitte ver emaneti der, gönderir şeyi. Alır emaneti, düşer kalır olduğu yerde. İnsanlar gafildir. İnsanlar gafildir. Dünyaya dalıp ahireti unutmuşlardır. Zannederler ki dünya kendilerine kalıcıdır. Ama böyle mezarlığa gitmez misin be siz? Hocam bunlar yeni mezarlıktır. Eskilerine gidin ya. Eski kalmadı. Eskilerini çağdaş nizam ile eski mezarlıkları kaldırdı ki belli olmasın. Eski insanlar bilinmesin. Ya ey Türkiye'ye girin de bakın. İstanbul'da bir sürü eski mezarlık var. Dağlar, taşlar mezarlık doludur. Bu adamlar da sizin gibi bu dünyada yaşadı. Bizimdir dedi. Oyalandı. <coughs> Kendisini yaratanı tanıdıysa, üzerine vacip olanı yerine getirdiyse, selamettir işi. Yok, insan sınıfından çıktıysa, ki insan sınıfından çıkanı hayvan sınıfı da kabul etmez. İnsanlığını takdir edemeyen insanları hayvanat sınıfı da kabul etmez. Çünkü hayvanlar der ki, biz Rabbimizi tanırız. Biz bizi yaratanı tanırız ve tesbihimiz var. Kendi lisan-ı halimize göre bizim tesbihimiz vardır. Biz Allah'ın emrinden dışarı çıkmayız. Allah bizi nasıl yarattıysa öyle yaparız. Lakin sizi insan yarattı ve sizi yaratanı tanımadınız. Onu saymadınız. Emrini tutmadınız. Ve Kendinizi hayvanlar sınıfına girdirip yaşamanızın gayesini yemek içmek, tepişmekten başka bir gayesi olmayan bir hayat zannettiniz, biz sizi kabul etmeyiz der onlar. İnsanlığını terk eden, insan oluşundan dolayı Rabbisini tanımayan, onu tesbih etmeyen, onun emrine tazim etmeyen kimse hayvanat sınıfına da girmez, teperler diyor, atarlar onu aşağıya. İnsanlar iki sınıftır. Birisi adalet üzerine olanlar ve ıslah edenler. İkincisi zalim olanlar ve ifsad edenler. Başka yok. Dünyanın başından sonuna kadar iki sınıftır. Ya ıslah eder, adildir, veyahut ifsad eder, bozar, zalimdir. Kendinin hangi tarafta olduğunu bilesin. Adil olan kimseler adalet neyi emreder? Hak sahibinin hakkını ver der. Mahkemeye gidersen, bir kimsenin hakkını almış isen, mahkemenin hakimi emreder ki, bu adamın şikayeti var ki, hakkını vermedin, hakkını veresin. En büyük hak sahibi kimdir senin üzerinde? Seni yaratan Allah değil mi? Neye vermezsin hakkını Cenab-ı Hakk'ın? Vermezsin. Peki mahkum eder. Yaz bunun adını zalimlerle beraber. Benim hakkımı gözetmeyen, fesat üzerine uğraşanlardır bunlar. Dünyayı paylaşamayanlardır ve beni tanımayanlardır. O sınıfa yaz bunları. Ve mahşer günü olduğunda ferikun fil cenneti ve ferikun fis sair, iki yol açılacaktır mahşerde. Bir yolun istikameti cennet istikametidir. Bir yolun istikameti cehennem istikametidir. Cennet istikametine dünyada Rabbisini tanıyan, tazim eden, muslih olan, adaleti gözetenler o tarafa yönetecek. Oraya girmeye çalışanları zebaniyeler tutup atacaktır bu tarafa. O yolun ehli olmayanlarını atacaktır. Dünyada ne cezası var?
Dünyada zalim olan kimseler dünya cezasını çeker. Bir kısım insan da vardır ki gafletinden dolayı zalim olanları kayırır. Buraya secdesi olmayanları kayırma. Allah'ı tanımayanlarla beraber olma. Çünkü onların üzerine ateş edecektir. Cenab-ı Hak buyurur ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere siz arka olmayınız, taraftar olmayınız, onları kayırmayınız, onlara destek vermeyiniz. Çünkü onların üzerine inecek olan ilahi gazap size de dokunacaktır. Bitti. Onun için çok insanlar süpürülecek. Ne milyonu? Geçmiş muharebelerde 10 milyon, 20 milyon, 30 milyonla bu seferkinde milyar eden, milyar eden süpürecektir. Geliyor, yaklaşıyor, havası esiyor. O fırtına gelmeden evvel ufukta bulutlar kabarmaya başlar. Bilir herkes hafif rüzgarla siyah bulutlar kalktığı vakitinde der ki ha, geliyor hava. Ve millet sarhoşluğundan gelen havayı, giden havayı görmüyor ki yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Gelen günler iyi insanlara iyidir. Gelen günler fena insanlara kötüdür. Dikkat et. Dikkat edeceksin. Allah'ı tanıyalım. Bugün Cemazil Evvel'in birinci cumasıdır. Subhanallah. Hemen hemen 4 gecelik ay oldu. Binaenaleyh bu ay çıkar, Cemazil Ahir girdi ve arkasında 3 aylar geliyor. Mübarek Ramazan geliyor. Bil, gününü bil, ayını bil, halini, şanını bil. Kaç kişi boyuna geliyor, ağlıyor. İşimiz bozuk. Senin Allah'la aran nasıl? Namazın, niyazın yok. Senin Allah'la aran bozuk be. İşin nasıl düzelecek? Urum, Hristiyan, Müslüman olmayan insanlar dünya, onlara dünya verilmiştir, ahiretleri yok. Lakin sana ahiret vaat olundu, sen ahireti bıraktın. Urumlar gibi olamazsın. Olamıyorsun. Olamıyorsun. El açıyorsun Urum'a.
Hayır de. Ne açsın be kapıları? Açma. Burada neye isyan etmiyor bu insanları? Ne izin verin o tarafa geçsin? Urum'a el atsın, Urum'a hizmetçilik yapsın. Bu kadar senedir muharebe yaptın bunun içerisinde. Bunun için mi yaptın? Buradaki insanların şerefi ne oldu? Sıfır oldu. Sonra milli davamız bilmem ne dava. Ne davası be? Ne olan Urum tarafına? Urum'a ne el açtırın? Bu şeref mi? Sonra yazarsın ne mutlu bilmem kimlere. Ne mutluysa ne gönderin o tarafa? Demek ki Urum'dan olmak daha mutlu. Öyle mi bu? Ne iştir bu? Millet hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Ama düşünen adamımız kalmadı mı? Bu şeref mi bize? Günde 10.000 kişi o tarafa yollasın. Efendim Urum sövsün sana, tüpürsün sana, 5 kuruş alacaksın diye ayağını öpesin. Yazıklar olsun. İşte Allah'ı tanımayanların hali bu. Daha beter olacaklar. Bu sene daha bir parça iyi. Gelen seneye o da kapanacak. Diyecek ki bize lüzum etmez. Bizim adamımız var diyecek. Gidin siz kendi şeyinizle hallolun orada. Bize gerekmez sizin ne işiniz ne bilmem neniz. Allah'ı tanımayanların sonu böyle. Günden güne aşağı, günden güne berbat, daha berbatına, kötüsüne gidecektir. Ya Allah'ı tanıyacaksın. Bir memleket yok bizim memleket gibi. Bu Kıbrıs adası gibi, Kıbrıs'ın Türk tarafı gibi dinine hakaret eden, dinini saymayan, ibadetini yapmayan, Allah'ını tanımayan, haramı işleyen bir memleket yoktur. Varsa gelsinler söylesinler. Kıbrıs'taki kadar dinine hakaret eden bir milleti, devleti varsa söylesinler. Ama sırasını getiriyor. Ağır. Hükümetin arabası değiyor. Tavşanı tutar. Tavşan o kadar koşturduğu halde arabanın üstünde o ağır ağır tutar onu. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Önünde deniz. Arka taraftan düşman. Her taraftan sarılısın. Kime güveniyorsun? Kime gümanın ne? Her gün geliyorlar, aman hoca efendi suyumuz kalmadı. İçecek suyumuz yok. Elimizi yüzümüzü yıkayacak suyumuz yok. Bu kadar rahmet düştü ve çekti aşağıya, yukarıya bırakma. Bu kadar rahmet düştüğü senelerde biz hatırlarız, kuyuların üzerinde su taşar.
Ve ne motor istedi, ne artezyen istedi. Şimdi damla damla damlatalım diyor. Ve sel gibi sular akarken hiç ibret almazsın, bahçelerini damlayla suvarırsın. Nedir be bu? Susuzluktan ölecek adamın ağzına böyle şırıngayla pırt, pırt, pırt su düşecek. O adam kanar mı? Ne iştir bu? Koca ağaçlar dev gibi. Yenisin sen Şeyh Efendi, senin aklın neyi keser be? Senin gibi akılsızların hepsine 1000 defa akıl öğretirim Allah'ın izniyle. Nokta nokta su verecekler. Efendim dağ gibi zeytin ağacı, dağ gibi ceviz ağacı, dağ gibi efendim portakal ağaçları portakal verecek ve beyler bunu satacak ve efendim Nusrettin Hoca'nın borç aldığı adamı oyaladığı gibi efendim biz şeyleri kurduk, borcumuzu da öderiz. Tazminat isterseniz 100 defa öderiz be. Bahçeleri kurduk, bir şey tesisatı şimdi. Hepsi damla üzerindedir. Binaenaleyh damla damla şimdi portakalların ufak kan büyük olacak. Her birisi bir okka gelecek. Efendim bunları satacağız ve ondan sonra sizin tazminatını verip buranın tapusunu da alacağız. Aşk olsun ben ne akıllı. Aklı evvel oldu millet. Aklı evvel değil, sıfırın altında düştü be aklımız. Aklı kesen adam yok. Söylüyor, söyletiyor, onun için söylüyorum. Ben aylıkçı adam değilim. İster dinlesin, ister dinlemesin. Beğenmezse ebedi. Bu sözü beğenmeyenin haftaya çengesi bağlansın. O da var bizde şimdi. Şimdi var. Şimdi korkutacak derecede maneviyatı çalıştırma izin var. Bize mızır musallat olanı haftaya çengesi bağlanır. Kim olursa olsun. Cenazesine de gitmem. Ya Rabbi sen hakiki tövbeyi nasip eyle. Tövbe edelim, senin kapını bilelim. Senin kapını bilmeyenin kıymeti yok. Allah kapısını, Allah tapusunu bilmeyen ne kıymeti var be ya? Zibil, abdesthaneye dökülecek. Estağfirullah, estağfirullah, tübtü ve reca'tu ilallah. Ela inne ahsenel kelam ve evlegan nizam.
Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun nâr. Qarîbun mucîbud da'vat. Elhamdülillah, hamdel kâmilin ve salatu. Selamu ala Resulina Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fekâmeti şâni safiyyihi fekal. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nâhi ummetehu an dâril cahîm. Mefharil arabi vel acem Mevlana ve Mevla'l alemeynil muhteremeyn seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Ve barik Allahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemine inneke hamidun mecidun ber. Allahümme من نصر الدين وخذ الخذلة أيدي الإسلام والمسلمين في إظهار خليفة الله. اللهم انصر نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم اجعل لنا سلطانا نصيرا واكتب الصحة والسلامة علينا زوار الرجال وزاة المجاهدين في سبيل بارك الله الحمد لله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Tabii muhakkak.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.